Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle burada N kanal iki tane MOSFET görmektesiniz. Zorlukla bulunabilen bir MOSFET grubudur. Pikofaratı oldukça yüksek bir MOSFET grubudur. Bu yüzden genellikle 3 kW invertörlerin içinden çıkar. 3K, KS 3K invertörlerin içinden çıkar. Bu modelde bulunur. Burada gördüğünüz orijinal olanı, yani invertörün içinden çıkıp arızaya çıkan ama orijinal olanı. Şurada görmüş olduğunuz ise patates baskı diye tabir ettiğimiz bir transistör. Arkadaşlar şimdi bunu taktığımızda da invertörümüz çalışacaktır ama invertörümüzün diyelim ki 3 kW bir invertörümüzde maksimum 1.5 kW 1800 Watt civarında güç aldıktan sonra eğer fazla bir yük olursa, geçerse kendini patlatacaktır arkadaşlar. İkisinin arasındaki fark bu. İkisi de aynı amper değerlerinde ama birisinin pikofaratı, birinin sürme hızı daha düşük diğerine göre. Bu biraz daha yavaş, bu biraz daha hızlı gibi mesela böyle bu tarz şeyler. Transistörleri incelerken lütfen datasheet'lerini kontrol edelim. Bu tarz N kanal MOSFET'lerin muadili olmaz arkadaşlar. Kesinlikle orijinal olmak zorundadır. Yani bunu tecrübemle sabit olup bunu takıp da ben üzerine yük bindirdiğimde 1850 wattlara geldiğinde patlatıyor kendini arkadaşlar. Genellikle 09 hatasında çıkar, invertörün 09 error verdiğinde kaynaklanan bir sorundur. Bu orijinal fabrikasyon, bu ise sahtesi. Yani patates baskı diye adlandırdığımız bir N kanal MOSFET. Arkadaşlar AliExpress'ten aldığımız şu MOSFET çok uzun ömürlü olmayacaktır. Çünkü bunların da bir çalışma saati var. Yani belli bir çalışma saatinden sonra bozuluyorlar malum. Lütfen orijinalini bulun. Yani bulun, buluşturun. Genellikle bu K08 K100E08N1 transistörü genellikle Toshiba üretir. Toshiba'nın orijinal ürünü vardır. Diğerleri yan sanayidir arkadaşlar. İsterseniz size gelin değiştirdiğimiz bir MOSFET grubunun çalışma şeklini göstereyim. Evet arkadaşlar, değiştirdiğimiz MOSFET grubu şurada takılı. Şu an üzerinde soğutucunun yönlendirmesi olduğu için tam gösteremiyorum. Kusura bakmayın. Burada hem buraya gelmişken size başka bir hususta değinmek istiyorum. Şöyle kameramı yaklaştırırım. Şurada gördüğünüz 7805'in giriş tarafında bir tane kondansatörümüz var burada arkadaşlar. Bu kondansatörü büyük voltta, büyük mikrofaradda takarsanız Şurada görmüş olduğunuz fanlarımız, şuradaki fanlarımız hiç susmayacaktır. Giriş tarafındaki fanlarımız hiç susmayacaktır. Yani en azından bir tanesi hiç susmaz arkadaşlar. Çünkü onun sebebi de bağladığınız mikrofarad 35 volt bağlarsanız bunun şuradaki IC'leri görüyorsunuz, sürme devrelerini. Bunların şu ortadaki iki tanesi genellikle fan devresine bağlıdır. Fan devresine bağlıdır ve bundan kaynaklı olarak fan devresini hızlı ya da yavaş sürmesini sebebiyet veriyor. Bunu orijinalde takmanız lazım. 25 volt 220 mikrofarad maksimum 25 volt 220 mikrofarad. Yani şurada görmüş olduğunuz kondansatörden bahsediyorum. Yaklaştıracak olursam yanında da 7805 var. Yani entegremizi çalıştırmak için şuradaki entegremizi ve şuradaki entegrelerimizi sürmek için gereken voltaj kısıtlaması, yani buraya 12 voltta girseniz 5 volt çıkar. Bunu biliyorsunuzdur umarım. Dediğim gibi arkadaşlar bu ve diğer transistöre çok dikkat edelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olunuz. Hayırlı günler.